Herkese hayırlı akşamlar. Yeni bir konuyla karşınızdayım. Bugünkü konum arkadaşlar, eşler arasındaki iletişim. Bugünkü evliliklere şöyle bir göz atacak olursak, gerçekten ne kadar seneler görüşmüş olarak evlensek de, görücü usulü olarak evlensek de, birbirimizi delice e, sevip ailelere karşı çıkarak evlensek de, evlilikler maalesef bir pamuk ipliğine bağlı. Daha önceden çok eski zamanlara ait bir atasözü vardır. İki gönül bir olunca samanlık seyran olur. Günümüzde şu an bu söz pek de etkili değil arkadaşlar. Bakıyoruz, yetişme tarzımız, yaşadığımız hayat tarzı, e, maddiyat arkadaşlar, çevre, evliliklerin e, hepsine bu çeşitli fikirler etken arkadaşlar. Şimdi diyelim ki bayan ev hanımı, eş çalışıyor. Akşam eş eve geliyor. Gün içerisinde nelerle karşılaştığını bilmiyoruz. İş yerinde ne sorunlarla karşılaştığını bilmiyoruz. Belki de işlerinde ters giden bir şeyler var. Belki de e, üst görevde olan birinden azar işitti. Veya esnafsa işinde e, yolunda gitmeyen bir şeyler var. Ama kadın bunu bilmiyor. Akşam eş eve geliyor. O da gün içerisinde çocukla, ev işiyle, belki de yakınlarıyla bir arada oturuyorsa onlarla sorun yaşamış oluyor. İkisinin de birbirinden haberi olmadan birbirinden anlayış bekliyor. Bu nedir arkadaşlar? İletişim sorunu. Yani gün içerisinde konuşsalar, eş işinden şöyle e, ufak, hani bugün yoluna gitmeyen bir şeyler var, stresliyim diye ufak bir şeyler söylese. Kadın da gününün zor geçtiğini, işte çocuk hasta mı veya komşusuyla bir sorun mu yaşadı veya aile ortamında yaşıyorsa onlarla bir sorunu mu var diye eşine ufaktan bir şeylerden bahsetse, ikisi de birbirinin arasında empati kursa belki de büyük sorunlar olmayacak. Ama maalesef eş akşam geliyor işten, yüzü kırk karış, kadın ilgi bekliyor, hoş geldin diyor, belki de cevap bile vermiyor. Geçiyor oturuyor, kadına günün nasıl geçti diye bir e, soru yöneltmiyor. Ne yaptın demiyor. Kadın yorgun bitkin halde eşine günün nasıl geçti diye sormak yerine kendinin e, günün nasıl geçtiğini sorulmasını bekliyor. Bunların hepsi iletişimsizlikten. Yani e, hep karşı taraftan bir şeyler bekliyoruz. Kendimizden bir şeyler katmıyoruz. Onun ne zorluklar yaşadığını veya evde nasıl bir yorgunluk yaşadığını. İkimiz de karşı tarafın yerine kendimizi koymuyoruz. Günümüzün en e, maalesef büyük sorunu iletişimsizlik ve empati. Yani e, desek ki bir bayan olarak İslamiyet'te de gerçekten büyük bir önemi ve yeri var.
Ee, erkek dışarıdan geldiğinde biz evin içinde nasıl bir sorun yaşarsak yaşayalım, eşimize öncelikle bir soralım. Günün nasıl geçti? Eğer onun günü gerçekten iyiyse, her şey yolunda gidiyorsa kendi sorunumuzu anlatmaya başlayalım. Ama eşimizin zaten zamanla birbirimizi anlarız. Yüz şeklinden, konuşma şeklinden, eve giriş şeklinden onun moralinin bozuk mu? Mutlu mu? Bir şeyler yolunda gidiyor mu? Yoksa ters giden bir şeyler mi var? Zamanla bunu anlayacağız. Ama tabii ki maalesef şu anki evliliklerin ilk ayları o kadar çok yıpratıcı geçiyor ki ne kadar birbirimizi seversek sevelim, bu ilk aylardaki yaşadığımız sorunlar zamanla birbirimize e, yıpratıyor. E, birbirimizi anlamamaya başlıyoruz. Bu sefer e, karşı tarafa karşı e, duygularımız katılaşıyor. Oysa ki birbirimizi tanısak, tanımaya fırsat versek, yani işin maddiyatı, yaşam tarzı ortaya girmese de manevi duygularımızı tanımaya çalışsak, çalışsak belki de e, evlilikler daha uzun ömürlü olacak. Yani e, erkek tamam zor şartlar altında çalışıyor olabilir, bir şeyler ters gidiyor olabilir. Ama bunu eve yüzde yüz yansıtmasa da yüzde otuzunu yansıtsa. Mesela eşi bir şey anlatmaya çalışıyor. Onu dinlemeyip azarlamak yerine hanım, bugün benim biraz günüm zor ve yorucu geçti. İstersen bu konuyu biraz dinlendikten sonra konuşalım dese. Veya eş, bayan, eşinin geldiğindeki yüz şeklinden, ruh halinden anlasa, o sorununu, o günkü yaşadığı olayları bir gün ertelese, ertesi gün anlatmaya niyet etse daha güzel olmaz mı? Evliliklerimiz daha uzun yaşanmaz mı? Arkadaşlar, ne olursak olalım, gerçekten hayat çok kısa ve birbirimizi üzmeye, kırmaya, yıpratmaya değmez. Gerçekten e, kendimizce büyüttüğümüz sorunları şöyle bir başkasının gözüyle baksak veya eşimizin yerine kendimizi koysak, bu erkek de olsa, bayan da olsa birbirimizin yerine kendimizi koysak veya şöyle diyelim, kendimize yapılmasını istemediğimiz bir davranışı eşimize yapmasak, onu yıpratmasak, birbirimize anlayışlı olsak, sevgiyle, saygıyla muhabbet etsek, birbirimizi idare etmeye çalışsak daha güzel olmaz mı? Ee, gerçekten e, bu tür evlilikler, mesela bakıyorum çevremde, e, otuz kırk yıllık evliliklere bakıyorum. Önce mesela bu kadar eşyaya, bu kadar giyime, bu kadar teknolojiye bir düşkünlük yokmuş. Ee, gelire göre harcama varmış. Hani derler ya, ayağını yorganına göre uzatmak.
Kadın erkeğin gelirini bilir, ona göre uslubunu bilir, harcarmış. Erkek de karısının en azından en acil ihtiyaçlarını almaya çalışır, onu memnun etmeye çalışırmış. Böylelikle evlilikler uzun sürermiş. Ama şimdi bakıyoruz, ben şu telefonu gördüm, ben onu istiyorum. Ya eşinin borcu mu var, taksit mi ödüyor? Veya iş yerinden maaşını alabiliyor mu? Belki de kirada oturuyorsunuz. Yani bayan illa onu diretiyor. Bu sefer erkek almak için e, borç alıyor veya iş yeriyle kötü oluyor. Ne oluyor bu sefer? Sen benim istediğimi almadın. Sen bana değer vermiyorsun. Aslında yanlış. O da almak ister. Kim eşini mutlu etmek istemez? Kim daha lüks, daha iyi yaşamak istemez? Ama herkesin kendince bir geliri vardır. Şimdi birisi iki bin lira maaş alıyordur. Diğeri dört bin lira. Ama senin gelirin iki bin liraysa sen beş bin liralık harcama aylık yapamazsın. Çünkü gelirin belli. Yani esnaf değiliz ki günü kurtarsın, gün ayı kurtarsın. Onun için arkadaşlar, eşimizi tanıyorsak, birbirimizi biliyorsak, saygı çerçevesi içinde tabii ki evliliklerde tartışma olacaktır. Bunlar evliliğin tuzu biberidir. Ama birbirimizi yıpratmadan, nacizane fikirlerimizi sunarak, birbirimize anlayışla yaklaşarak e, hayatımızı kolaylaştırsak daha güzel olur diye umut ediyorum. Bu konuyu ileriki günlerde videomda madde madde açıklayarak sizlere daha e, e, geniş kapsamda açıklayacağım. Onun için bugünlük bu kadar diyorum. Hepinize selamlar ve dualar ediyorum. Allah'a emanet olun.